Onlar zamanlarının olmazsa olmaz teknoloji hazineleriydi ve bizi modern yaşama taşıdılar. Eğlendirdiler ve düzenlediler. Girmemizi sağladılar, anıları kaydettiler ve son teknolojiyle A noktasından B noktasına götürdüler. Ta ki onları en yeni ve en iyileriyle değiştirene kadar.
Teknoloji çok hızlı gelişiyor.
Fakat bazıları hala denemeye değer.
Hala plak yapılıyor mu?
Onlara fazla bağlanmayın. Çünkü şu anda yeni olanlar yakında eskiyecek.
Hala C D yapılıyor mu?
Şimdi eski teknolojiler modern mucizelerde. Modern mucizeler. Kısa bir süre önce bu eski parçalar en sevdiğimiz aletlerimizin içinde yaşıyorlardı. Onlarsız yapamayacağımız aletler. İstemeden de olsa tavan aralarına ve garajlara kaldırdığımız aletler. Bu oldukça ilkel görünen ürünler bir zamanlar dünyayla ve birbirimizle olan bağlantılarımızdı. Ve hangi yenilikleri benimsersek benimseyelim, eski aletlerimizi her zaman nostaljik bir sevgiyle anıyoruz. Şu hantal, katot ışınlı tüplü televizyonu ve sinir bozucu antenini hatırladınız mı? Bu ikon bin dokuz yüz kırklardan beri haber ve eğlence dünyasına açılan bir kapı oldu.
Hiçbir şey için para ödemedik. Tüm parayı reklamlar ödüyordu. Kablo kutusu falan yoktu. Ona bağlanan kablolar da yoktu. Uydu anteni de yoktu.
Bu bedava televizyon sinyalini almak için ya havasal bir çatı antenine ya da televizyonun üzerine konulan bir çift tavşan kulağına ihtiyacınız vardı. C R T televizyonlar boyutlarını ve ağırlıklarını geniş tüpe ve seyircileri içinde oluşan zararlı X ışınlarından korumaya yarayan kurşun yüklü cam ekrana borçluydu. C R T'nin içinde bulunan katot ısınan bir telcik. Cam bir tüpün içinde bulunan vakuma yerleştiriliyor. Katottan dökülen elektron akışıyla oluşan ışın bir ışın demetinde odaklanıyor ve fosforla kaplı olan ekranın arkasına çarparak parlamasını sağlıyor. Ekran boyunca beş yüz yirmi beş yatay çizgi oluşturan ışın demeti bir mıknatıs tarafından yönlendiriliyor. Önce tek sayılı çizgiler, ardından çift sayılılar. Böylece video karesini oluşturuyorlar. Resmi oluşturabilmek için bu olay saniyede otuz kez tekrarlanıyor.
Bu standart bir C R T televizyon. Ekranın ön kısmı yarı bombeli. Bu yüzden ışık geldiği sürece biraz daha fazla yansıtıyor. Arkası biraz daha geniş, biraz daha ağır ve tezgahınız ya da rafınızda biraz daha fazla yer kaplayacak.
Biraz daha ağır mı dedi?
O zamanlar televizyonlar en az yetmiş ila doksan kilo arasındaydı. Bu yüzden bunu kaldırmak için sizin iri yarı iki erkeğe ihtiyacınız vardı. Artık düz ekranlı televizyonları yaşlı bir bayan bile kaldırabilir. kırk ya da kırk iki inçlik ekranlar yaklaşık on beş ya da yirmi kilo ağırlığında.
Orijinal televizyon sinyali analogtu ve yeterince makul görülüyordu çünkü açıkçası daha iyisini bilmiyorduk. Bugün analog sinyal kullanılmıyor ve hatta soyu tükenenler listesinde yer alıyor. Bunlar sıfırlardan ve birlerden oluşan ikili kodun yarattığı dijital devrim sayesinde gerçekleşti.
Analog sinyal aslında bir dalga. Bunu yukarı aşağı yukarı aşağı hareket eden bir dalga olarak düşünün. Bunun karşısında sıfırlar ve birler yer alıyor. Dijitali ayrıcalıklı kılan şey, daha kaliteli görüntü alabilmek için sıfırları ve birleri giderek artan bir şekilde daha fazla sıkıştırabilmemiz. Diğer bir deyişle bugünkü yüksek çözünürlüklü televizyonlar on yıl sonra düşük çözünürlüklü olarak kabul edilecektir.
Dijital televizyon yayını bin dokuz yüz doksanların sonlarında başladı ve on yıl sonra analog kendi kaderine terk edildi. Bunlar günümüzde elektronik mağazalarının duvarlarını süsleyen düz ekranlı güzeller.
Plazma ekranlı televizyonlarımız var. L C D ekranlı televizyonlarımız var. Hepsi yüksek çözünürlüklü ve tabii ki onlarla yüksek çözünürlüklü harika görüntüler gösteriyoruz.
L C D ve plazma teknolojileri küçük ve elverişli bileşenler kullanarak yüksek kaliteli görüntülerin televizyona tüpsüz bir şekilde ulaşmasını sağlıyor. Ve X ışınları üretmediği için dayanıklı ve ağır cama da ihtiyaç duymuyor. Fakat sevgili tavşan kulaklarınızdan ve C R T'nizden henüz ayrılmamız gerekmiyor.